Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoyu yapış sebebi biraz önce e, Borusan'dan Mert kardeşimizle görüştüm. Ee, Mert kardeşimiz Borusan'da göreve başlamış. Bayağı olmuş da e, benden makineyle ilgili şikayetimiz olup olmadığına dair bilgi almak istedi. Yani ne gibi sorunlar var, bir sıkıntı var mı makinenin diye, sağ olsun. Yani hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın ben mal sahibi değilim. Ama ee, burada malının arkasında durulması, aranması, sorulması benim hoşuma gitti. Bu güzel bir şey. Ee, bu şeyi düşünenler olabilir. Aklına değişik şeyler gelen olabilir belki ama olsun. Allah biliyor, öyle bir şey yok. Ee, hani kefe yalakalık yapıyorum gibi, Borusan'a yalakalık yapıyorum gibi düşünenler olabilir. Ama olsun, hiç önemli değil. Yani mümkün oldukça doğru bildiğimi söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Farkındaysanız e, eski takipçilerim bilir. Chatten memnun olmadığım şeyleri de söyledim zamanında. Ee, sağ olsunlar. Onlar da o zaman da gereken ilgiyi gösterdiler. Yani yanlış bir tutumları olmadı. Burada yine e, hepinizin huzurunda Mert kardeşime teşekkür ediyorum. Bu ilgisinden dolayı, e, bize karşı göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Ya iyi bir şeydir arkadaşlar. Bu kim olursa olsun. E, sadece burayla ilgili değil. Biz de yaptığımız işi mesela bir işi yapmışız, bitirmişiz. Ee, bir kişiye yaptığımız işi sonra arayıp da sormamız normal yani. Hani bu işi yaptık, nasıl, memnun musun? Var mı bir şikayetin dememiz aslında güzel bir şeydir. Cazip bir şey bir şeydir. Ee, ben yıllar önce bir su çıkarmıştım. Kayanın arasından su fışkırıyordu. Onu defalarca sordum devam ediyor mu diye. Ondan sonra tekrar bir köye su bulmuştuk. Arkadaşımın köyüydü. O zamanlar video işimiz yoktu. Kaç kilometreydi ya? beş kilometreden falan köye içme suyu getirdik. Bizim arazide bulduk. Ya hala soruyorum, merak, merak ediyorum mesela su hala akıyor mu diye köyde arkadaşı gördükçe. Ee, Bunlar aslında normalde yapılması gereken şeyler. Birbirimizden memnuniyetimiz her konuda yapılması gereken şeyler. Ee, şimdi ben bir Siena almıştım arkadaşlar. Ankara'dan bir abiden. Devlet memuruydu kendisi. İnanır mısınız, beni hiç aramadıysa üç dört sefer aradı. Nasıl, arabadan memnun musun? Bir şikayetin var mı diye. Yani aldığım Siena'da kaç modeldi ya? doksan dört mü acaba? Yanılmıyorsam. Öyle bir şeydi galiba. Hani beni kaç sefer aradı. Efendime söyleyeyim, evde bir kiriko bulmuş. Onun için aradı. Ya senin arabanda kiriko var mı dedi. Galiba arabanın kirikosu burada kalmış. Eğer yoksa gel kirikoyu al diye. Yani duyarlı bir abi. Aslında şimdi millet birbirine arabayı sattı mıydı? Artık birbirine telefonunu açmıyor. Bir şey çıkacak diye. Bunun aksine abimiz beni diyorum üç dört sefer aradı. Bir sıkıntın var mı arabayla ilgili, bir şikayetin var mı diye, sağ olsun. Aslında böyle olmak lazım. Yani hepimizin böyle olması lazım. Ama dünya kötü olmuş. Maalesef. Herkes gününü kurtardığına bakıyor. Bugün buradan ne kazanır bildim ona bakıyor. Yani günlük yaşamaya bakıyor. Yani burada beni Mert kardeşimizin araması onore etmiş. Gerçeğini söyleyeyim. Gururum okşadı. Ee, bu videoyu yapma gereğini duydum. Sağ olsun, var olsun. Ee, demek ki Mert kardeşimize de değer veriyorlar ki böyle şeyleri yapmasını, faaliyetlerde bulunmasına destek veriyorlar ki Borusan'da. Ee, buradan Mert kardeşimizin sayesinde bütün Borusan çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Öyle zamanlar oldu arkadaşlar, yaşadık. Adamlar makinesine sahip çıkmıyor. Kabullenmiyor yani olanı. Ee, neredeyse utanmasa makine bizim değil diyecek yani. Bunları da yaşadık. Şimdi böyle şeyleri görünce artık bünyemiz şeye bozulmuş iyice. Olması gereken şeye. Şimdi olması gereken, esas olması gerekenler olduğu zaman insana tuhaf geliyor. Aslında olması gereken bu. Hepimizin yapması gereken davranış bu. Ama dediğim gibi bu artık bu yapıldı mıydı tuhaf gelmeye başlıyor insanlara. İnsanlar o kadar bir değişmişiz ki. Doğru yapılan şey yapıldığı zaman İnsana tuhaf geliyor. Ee, makineyle ilgili sıkıntı var mı diye sormuştu. Size de paylaşayım. Arkadaşlar, e, üç yüz yirmi üç ile ilgili, sadece üç yüz yirmi üç ile ilgili. üç yüz yirmilerde bindim, yoktu bu sıkıntı. Sadece levyelerimiz sert arkadaşlar bizim. E, üç yüz yirmi üçün levyeleri sert. Bu şu anda kullandığım makinenin. E, onu da Mert kardeşimize de ilettim hatta. E, bir şikayetim o. Bunun haricinde, e, bu zamana kadar iki bin on yedi, iki bin yirmi iki, yirmi üçe gidiyoruz. Sadece bir hararet düşürünü değiştirdik. Ketil. Onun haricinde başka bir sorun yaşamadık. Şu anda altı bin beş yüz saatte. Maşallah şeytan kulağına kurşun. Yani şu anda tık yok. Ee, herhangi bir sıkıntımız yok. Yani yine diyorum, yine diyorum. Sadece bu makineyle ilgili değil, bütün makinelerle ilgili neyi doğru bilirsem arkadaşlar, doğru, aklıma ne doğru yatarsa doğru bildiğimi söylemeye çalışırım. Şimdi şeyden mi oluyor artık, yetişme yeri şey, açısından mı oluyor, ne oluyor? Herkesin benimsediği bir makine var. Ee, bazı videolarda yaşadık bunu. Ee, yorumlardan görüyorum. Herkes bir makineyi övüyor. Ee, bu artık benimsemekten mi oluyor? Bir makineyi benimsemekten mi oluyor? Neden oluyorsa herkesin hoşuna giden bir makine var.
Buna da saygı duymak lazım. Ee, ben mesela yıllarca lastik eskavatörlerde çalıştım. Artık elim ayağım gibi olduydu yani. O lastik eskavatörde çalışmak benim için palette çalışmak gibi, hiç farkı yoktu yani. Öyle diyebilirim. Sadece e, yıkım yaparken sorun. Yani o da lastiklere demir, tuğla, beton kırığı kesmesi şeyinde. Onda biraz daha fazla dikkat gerekiyor. Ha, palette ne oluyor? Biraz daha rahat çalışıyor. Öyle bir sıkıntın olmuyor. Biraz da çamurlu yerlerde, işte gübreli yer, böyle yaptığım iş gibi gübreli yerlerde biraz hafif sıkıntısı olur. Onun haricinde e, pek şey yok. E, yıllarca işte ben de o makineyi benimsemiştim. E, paletliye binince şimdi benim de lastikliye binesim gelmiyor. Niye? Belli bir rahatlık var. İşin gerçeği. Yani palet ile lastikli arasında bayağı bir rahatlık, e, güven var. E, dediğim gibi lastik korkusu yok. Çamurda kolay kolay batacağım derdi yok. Tabii tedbirini aldığın sürece batmaz diye bir şey yok. Batar da. Ama bir lastikli gibi olmaz paletli makine. Yani konuyu şuraya getireceğim. Ben bu makineden memnuniyetimi belli ediyorum, söylüyorum. Kardeşimizin elinde başka bir marka var, onu kullanıyor. O da ondan memnun. Ee, herkesin bir memnuniyet sebebi var. Ee, dediğim gibi ona da saygı duymak zorundayız. Yapacağımız bir şey yok. Herkes kendince haklıdır. Zaten kimse e, haksızım demez. Herkes bir şeyi doğru bilir. Aslında doğru tektir ama işte bakış açısından mıdır nedir? Herkesin bir doğrusu vardır. Ona da saygı duymak lazım. Şimdi ben burada mesela gübreyi döken elektrik santraliyle çalışıyorum. Tarlanın sahibi geldi. Yaptığım yerleri gördü, çok güzel olmuş abi, eline sağlık dedi. Diğer yerler de böyle olsun dedi. E, bir şeyi güzel olması için zaman geçmesi lazım. Zaman alır bir şeyin güzel olması. Yani e, Bayan takipçilerimiz de vardır, yanlış anlaşılmasın. Ee, misal olarak veriyorum. Ee, onlar bile daha güzel görünebilmek için ne yapıyor? Saatlerce aynanın karşısında makyaj yapıyorlar. Ee, şey yapıyorlar. Niye? Daha güzel görünebilmek için. Zaman alıyor. Güzel görünebilmek zaman alıyor. Bu işte de öyle. Ee, şimdi işin güzel olabilmesi için zaman alır. Bu sefer de şirkete maliyet ağır geliyor zaman aldıkça. Yani işi uzun sürede yapıp da tarlanın sahibine hoş görünürsen ona göre doğru. İşi çabuk yapıp da maliyeti az çıkarırsan elektrik santraline göre doğru. Anlatmak istediğimi anladınız umarım. Yani doğrular böyle değişiyor. İşte herkesin kendine göre bir doğrusu var. Mesela lafı dağıtmayalım. Ee, tekrardan videoyu yapış sebebimizle ilgili olarak Mert kardeşime teşekkür ederim ve Borusan'a. Sizlere de zaman ayırıp da dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.